Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kalem kutumda ne var? Babişkom.
Evet babişkom, şimdi kalem kutumda ne var? Arkadaşlarımızla birlikte göreceğiz neler olduğunu. Çok dolu değil mi kalem kutumuz bu arada? Biraz fazla dolu galiba. Ha bu arada oyuncakların da bak yine çantamda ne vardı olduğu gibi yine merak etmişler kalem kutunda ne olduğunu.
Aa baba.
Hepsi toplanmışlar kalem kutunda ne olduğunu merakla bekliyorlar, öyle değil mi?
Çantam Işıl'ın Pembe Dünyası.
Değil mi?
Çantamda ne var demişken flütü göstermeyi unuttum. Çantamda ne var?
Ha biraz önce evet. Çantamda ne var videosu çekerken tabii o flütü de ödevimiz olduğu için galiba aldık değil mi yanımıza Işıl?
Ay.
<laughs> Hadi bakayım. Bu arada ayı mı senden daha güzel çalmıştı yoksa sen mi ondan daha iyi?
Ben.
Sen mi? <laughs> Yoksa ikiniz de mi aynı? <laughs> O videoyu unutmadık yani değil mi Işıl?
Evet.
Ayı da çok güzel çalıyordu. Evet, hadi bakalım kalem kutuya geçelim istersen artık.
Neyse şimdi kalem. Evet.
Bir görelim kalem kutumuzda neler varmış.
Bu arada baba, çoraplarım da Elsa ve Annalı.
Efendim babam.
Bunlar da Elsa ve Annalı.
Evet, biz de yakından gösterelim bu arada kalem kutunu da. <laughs> Evet, hadi bakalım başla şimdi. Görelim beraber.
Küçük bölmesine başlayalım baş.
Tamam, sen bilirsin. İki bölmesi mi var kalem kutumuzun? Bir bölmesinde neler var, bir bölmesinde neler var?
Burada kurşun kalemler. Burada da keçili kalemler.
Yani kurşun kalemler bir tarafta, diğerleri diğer tarafta, öyle mi?
Baba bunları silgilerim.
Ay ne çok silgimiz varmış Işıl. Gerek var mı o kadar silgiyi kalem kutumuzda toplamaya? Bir tanesini götürsek yetmiyor mu okula?
Ben bir sürü alayım. Ay.
<laughs>
Buraya koyayım mı?
Çabuk mu kaybediyorsun yoksa sınıfta?
Yok, niye de bir sürü alayım. Buraya koyayım.
İyi, hadi koy bakalım oraya, koy koy.
Yoksa o kadar çok kalem, ay silgim olur muydu?
Hadi devam et bakalım başka neler varmış şimdi.
Uçlar.
Ay uçlar. Kalem uçları. Bir tanesi onların büyük sanki değil mi? Kalın böyle bir uç.
Çok kalın uç bu.
O ne için?
İşte kalemin şeyi ucu kalın. Ama sanırım o kalemimi kaybettim.
<laughs> İyi, hadi koy bakalım uçları da yerine.
Koydum. Başka. Burada bir tane kalemimiz var. Ama ucu kırılmış sanırım.
Bir açalım istersen onu da bir. Kalem tıraşımız var değil mi orada? Bak bakalım.
Bakayım.
Yoksa kalem tıraşımızı kaybettik mi?
Var.
Hah varmış, iyi.
Ama elimi açacağım sanırım.
Aç bakalım.
Çöplerini sana veririm.
Tamam, ben sana bir şey veririm hatta çöp koymak için. Ne olacak canım?
Ben şu an elimi açıyorum.
Elini açma, elini açma. Al, ben sana şunu verdim.
Ama hala ucu.
Onu aç.
O pembiş şeyi aç bakalım. Açabildik mi?
Yok birazcık daha. Ay üstüne dök.
Açamadık mı?
Birazcık daha açayım, o zaman olacak. İş. Oldu.
Açtık herhalde. Evet. Tamam, koy onu da. Diğer kurşun kalemlerini de çıkar bakalım, onları da görelim.
Ve kalem tıraşımı da göstereyim.
<laughs> Evet, tamam. Ondan sonra o açtığın şeyi ver bana.
Al bakalım. Kalem tıraşım. Bir tane daha ona benzer bir kalemim var.
Tamam, hepsini onların bir çıkartır mısın? Aynı olanları gereksiz yere tek tek çıkartma. O nasıl bir kalem?
Öğretmenim verdiği kalem.
Kimin verdiği?
Kızlara pembe verdi öğretmen. Erkeklere mavi verdi.
Öğretmen mi verdi onu size?
Evet, hediye etti.
Hediye. Ay, çok güzel.
Kızlara pembe, erkeklere mavi verdi.
Bütün hepinize.
Evet.
Ne zaman?
Verdi işte. <laughs> Ne zaman?
Ha, çok tatlı ama böyle kalın bir kalem.
Aa, bunlar da varmış.
Öğretmeniniz de ne kadar iyiymiş bu arada.
Çıkarmayı unutmuş.
Ha, onlar da uçlar değil mi?
Ay. Ay.
Evet, devam edelim.
Ay, bu aynı kalemimdi. Ama şunun şurası kırılmış.
0,5 mi onlar? 0,7 mi? Kaç acaba?
Kaçmış? Bu 07.
Sen genelde 0,7'yi mi daha çok tercih ediyorsun?
Evet.
0,5'i mi Işıl? Hangisine daha rahat yazıyorsun?
07 hem ince hem kalın, o yüzden hem daha zor yani kırılıyor. O yüzden 07 seviyorum.
0,5 çabuk mu kırılıyor ince olduğu için?
Evet.
Ha, evet, iyi o zaman.
Ama bunun kaç olduğunu bilmiyorum.
Tamam, koy onu da. O da uçlu kalem yani.
Bu da silgi ama kapağını kaybettim.
Nasıl bir <laughs> ruj gibi o ama. Ne güzel bir silgi öyle ruj gibi. Ha, hakikaten de ruj gibiymiş. <laughs> Güzelmiş.
<laughs> Sürmedim tabii.
<laughs> Kapağını mı kaybettin onun?
Burada başka bir şey yok.
Evet. Kapayalım şimdi orasını. Kalem kutunun ikinci bölmesine bakalım, orada neler var.
Evet. <laughs>
Haydi bakalım.
Ay ters. Ay, burada da çok dolu şeyler varmış.
Hadi bakalım.
Makas.
Makasımız. Koy.
Bant.
Bantımız. Onu da koy.
Böyle
Ne onlar? Fosforlu kalemler mi?
Hı hı.
Evet. 3 tane mi var fosforlu kalem?
Evet. Pembe, sarı, yeşil.
Yeşil. Evet. Başka? Keçeli kalemlerimizi çıkar bakalım. Önce.
Dur bakayım, hepsini bir arıyorum.
Hepsini birden mi çıkarmaya çalışıyorsun?
Evet. Sanırım başka yok. Aa baba.
Efendim baba.
Fosfor.
Ha, bir tane daha fosforlu turuncu varmış değil mi?
Evet.
Evet. Keçeli kalemlerimiz.
Mor, pembe, sarı, turuncu.
Evet. Başka?
Şunları toplayayım.
Sıra neye geldi?
Tamam.
Tükenmez kalemlere mi?
Evet.
Ay çok tatlı tükenmez kalemler onlar ama.
Sarı, sarı, pembe en sevdiğim.
Evet. Evet, çok da güzel renkler.
Yeşil ve mavi.
Onların içerisinde sanki simli olanlar da var değil mi?
Evet, bir şey.
Aa, onlar simli tükenmez kalem mi?
Evet.
Çok tatlıymış, gösterelim bakalım onları. Evet. Koy onları da.
Sarı, turuncu ve yeşil.
Evet. Kaldı mı başka bir şey? O ne?
Kırmızı tükenmez kalem.
Tükenmez kalemimiz.
Genellikle ödevlerde falan kullanıyorum ben bunu yazarken.
Evet.
Ama çok değil. Pergel. <laughs>
Ha, o pergelimizi biliyoruz zaten. Şeyde de göstermiştin onu değil mi? O zaman çantanın içerisindeydi.
Çantamda ne var?
Herhalde kalem kutunun içerisine koymayı unutmuştun galiba. <laughs> Ne yapıyorduk pergelle? Ne işe yarıyordu?
Yuvarlak çizmek için düzgün.
Evet, düzgün yuvarlak çizmek için. Doğru. Başka bir şeyimiz kaldı mı bakalım?
Başka? Yok.
Bu kadar mı? Bitti mi her şey? Aa, bir şey kalmamış. Neliydi o? Neydi onlar, o karakterlerin ismi neydi Işıl?
Elsa ve Anna.
Elsa'yı mı daha çok seviyorsun, Anna'yı mı?
Elsa. <laughs>
Neden? Onlar kardeş mi?
Evet.
Peki birisi sihir mi yapabiliyordu onların?
Evet, Elsa.
Elsa mı? Peki nasıl yapabiliyor?
Hı?
Yani sihirli bir sopası falan mı vardı? Nasıldı?
Yok, elinden.
Elinden yapabiliyordu. Aa, hatırlıyorum. O Elsa değil miydi o çizgi film? Hani eline böyle sihir yapamasın diye demir eldiven falan takmışlardı, zincirlemişlerdi. Elsa'da mıydı o? Başka bir çizgi filmde miydi acaba?
Zincirleme yapmışlardı da böyle eldiven takmıştı.
Demir demir bir şey takmışlardı elinden sihir çıkmasın diye. Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Yok, mavi eldiven takmışlardı böyle sadece.
Öyle mi? O demirleyen hangisiydi peki? Öyle bir şey vardı ya. Demirlemişlerdi de o kaçmıştı gitmişti buzlar ülkesinde böyle kötü olmuştu yani.
Gelenlere kızıyordu falan. O da Elsa'nın bir bölümünde değil miydi?
Ha evet de. Ama Elsa'yı yakalayamadılar ki. O kendisi gitti. Sen yanlış hatırlıyorsun.
Olabilir. Tam ben de hatırlamıyorum.
Koyayım mı şimdi hepsini?
Yok koyma, bence önce bir hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza. Ondan sonra biz koyarız. Aa bu arada şu Nemo'yla neydi o? Dory ne kadar tatlı duruyorlar ya.
Evet.
Öyle değil mi?
Neyse hadi bay bay diyelim.
Ay şunlara bak ne kadar tatlılar. Hadi bay bay diyelim bakalım babaşkom.
Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomda paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere başka bir videoda.
Bay bay.
<laughs>
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? 1600 ropa oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Uzanacaksın ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.